Atışlar ünitesinden yatay atış bir de zor istemiş. Bakalım, umarım beğendiği soru olmuştur arkadaşımızın. Cisim 25. basamağın uç noktasına çarptığına göre V0 hızı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada düşeyde serbest düşme hareketi yapar. Yani 1 bölü 2 gt kare ama ben G'yi 10 verdiği için 5T kare kullanacağım. 25 çarpı yükseklik 1 bölü 5 eşittir 5T karedir. Yani ben buradan T'yi bulmak istiyorsam arkadaşlar buradan T'yi nasıl bulurum? T'yi 1 saniye buldum. Yatayda ise yatay hız değişmeyeceğinden aldığı yol 25 çarpı 4 bölü 10 yatay hız çarpı zamandır. Zamanı 1 bulmuştum zaten. Burası arkadaşlar yatay hızın 10 olacağını gösterir bize. Yatay atış, bir daha tekrar ediyorum. Yatay hız asla değişmez. Düşeyde ise serbest düşme hareketi yapar. Biz buradan arkadaşlar şu yorumu da yapabiliriz. Yatay hız değişmeyeceğinden yatay momentum da değişmez. Belki momentumla atışları birlikte de bize sorabilir. Soru kalıpları zaten bolca var. Shorts fiziğe birazcık daha yoğunluk katmayı düşünüyorum. Artık yoğunluğa göre saat başı 2 saatte bir, gerekirse yarım saatte bir video paylaşımı olacaktır. O yüzden bildirimleri açmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum ve başarılar diliyorum.